Herkese selamlar. Burada da beni korkutmak isteyen bir bıcırık. Şu an kıyafetime de karar veremiyorum. İlk defa böyle bir şey oluyor. Neyse. Yani bir vlog çekelim dedik. Bütün problemler bizi buluyor. Bu arada e, ses farklılıkları yaşayabiliriz. Çünkü şu an kulaklıktan konuşuyorum. Size hep aynadan sesleniyor olacağım şimdilik. Ofise gittiğimde de aynadan sesleniyor olacağım. Dediğim gibi şu anlık kutu eksiğimiz varmış. Ben anlamadım bu işi. Bilmiyorum. Nasıl olacak bu iş ben anlamadım. Sürekli bir problem, sürekli bir problem. Neyse. Burası Ezgi Hanım'ın odası. Ori. Günaydın Ori. Ori'ye bir selam. Günaydın Ori. Ee, burası benim aşkım odam. Ee, burası da dağınık. Ama yani şu anlık bu toplu hali ya. Gerçekten bu toplu hali. İşte o bütün güzel yemeklerin pişeceği alan. Evet. Burada da böyle küçük mandalina ağacımız var. Bunun ismini söylemişlerdi ama ben unuttum. Tabii ki de küçük mandalina diyorum ya da küçük portakal. Çok güzel değil mi? Bakar mısınız şuna? Adana'mız. Çok güzel. <laughs> Mükemmel koltuğumuz. Gerçekten. Her şey bu kadar nasıl mükemmel olabiliyor? Hı? Tabii ki de ofise gelirken asla makyaj yapmıyorum. Çünkü makyajın çoğu zaten maskeye gidiyor diye. O yüzden gelince ofiste yapıyorum. Odama gidiyorum. Girmem gereken faturalarım var. Faturalarımı girdikten sonra belki makyaj yaparım. Belki sizinle görüşürüz tekrar. <laughs> Şimdi öncelikle oluşan görüntü kirliliklerinden dolayı çok özür diliyorum. Yani bir süreçten geçiyorum diyemem. Çünkü hafta sonunda o kadar çok cips yedim ki alerji gibi sivilce çıkarttım. Evet. Bu vlog kesinlikle yapıyorum. Ona karar verdim. Çünkü size soru sordum Instagram adresimden. Instagram adresimi de bırakırım. Ve siz evet dediniz. Ben çok sevindim. Çok sevindiğim için bence bu vlog gelecek. Yani e, bu arada benim böyle göründüğüme bakmayın. Birden modum düşüyor ve modum düştüğü zaman hiçbir şey elime almak istemiyorum. Sadece işe odaklanmak istiyorum. Öyle işte. Aa, sizi çok seviyorum.
Sizi biraz darlayacağım yani bu vlogumda konuşarak. Çünkü böyle şeylerde ilk başlarda çok heyecanlanıyorum. Tabii sonra sonra alışkanlığa dönüyor ama şu an çok heyecanlıyım yani. Çok. Ha, tamam hatırladım. Ee, akşam kız arkadaşlarımla buluşacağım. Sizi oraya götüreceğim. Orada bir işte sohbet, muhabbet. Siz de bizimle olacaksınız. Hadi gelin size çay yapalım. Ya bu böyle yeniyormuş ama ben hiç sevmiyorum ya. Ay, çok sıcak. Bu arada kameraya bakacağım ya. Hep kendime bakıyorum. Ona alışmam gerekiyor. Uf, hadi be. Şuna bakın. Evet, şimdi yiyip içip içtiğime göre <laughs> make-up'ımı yapabilirim. Şurada ayna vardı, ona bakarak <laughs> yapıyorum. Kıbrıs'tan almıştı Kübra. En yakın arkadaşım. Akşam göreceksiniz zaten. Ben bunun burasını kullanıyorum. Bu kısım bitince Kübra dedi ki bu kısmını bana <laughs> ona vereceğim. Ben bunu hem far niyetine hem de kontür niyetine de kullanıyorum. Bu arada ben bunu hem bu hani kasa önlerinde durur böyle küçük bir şeydir. O, onlardan yani. Ben bunu hem allık, ondan sonra hem de ruj olarak kullanıyorum. Çok güzel. Bu arada niye çeneme sürdüğümü hala anlamadım. Galiba heyecan. <laughs> Heyecandan çeneme sürdüm. Ha, ben size söylemeyi unuttum. Ben hafta sonu kendi başıma saçımı kestim. <laughs> Aa, gözüm değişti resmen. İşte ofis makyajım bu kadar benim. Çok seviyorum çünkü çok doğal. Bu arada ben hani Vlog e, tarzını bilmediğim için şu an sadece hayatımdan kesitler paylaşıyorum. Hayatımdan kesitler paylaşmamın sebebi de işte çok hoşuma gitti sizle böyle ilgilenmek, konuşmak. Bu arada tırnağım kırılmış. <laughs> Ağlayacağım ya. Sürekli terslikler beni buluyor. İğrenç, gösteremem şu an size.
iki yüz otuz beşe yatıracağım çekerse.
Burada fotokopi çektirmeye gelmiştim çünkü yazıcımız bozulduğu için. <laughs> Çok komik. Şimdi <laughs> bir sürü şey oldu kapattığımdan beri. Bu arada akşam oldu. Saat beş buçuk. Ee, Kitapsan'a gittim. E, hediyelik eşya için bir şeyler aldım. Sonra kahve aldım. Sonra kız kardeşim geldi. Öyle işte şimdi kutu yapıyoruz. Kargo hazırlıyoruz. Kız kardeşim hediye sürpriz yapmış. <laughs> Öyle. Çok yoruldum. Tak tak tak. Merhaba de vloguma.
Ben Pepe'yi etiketledim. Şey Pepe Poke'yi burayı. Hep atarken bir şey olur mu? Herkese merhaba arkadaşlar. Ablamın iş yerindeyim. Her zamanki gibi.
<laughs> Sabahki halinden şu an çok farklı.
İlk defa geldim.
Çünkü
<laughs> Beni niye böyle?
ve geldik. Sonunda geldik.
Şimdi markete gidiyoruz.
Marketteyiz zaten.
<laughs> Gidiyoruz.
Bak bu Kübra, bu da Zülal. Bunları iyi tanıyın.
Onu boş verin, beni tanıyın. Böyle de işte.
Bipleyeceğim maalesef. Şimdi iş çıktı bipleme işi. Bunlar utanıyor tabii. Alışkın değil bunlar kameraya.
Kapat da gerçek mevzuları konuşalım. <laughs> Kanka Allah belanı versin hepsini. Blonde, blonde.
Aç kanka.
Blonde. Neyi blonde? Saçma da söyler misin? Söyle de.
Alo, söyle. Ha, Grocery'deyse o zaman olmaz çünkü biz e, Carrefour'dayız.
Reklam. Spoiler içerir.
Hmm, yok. Blonde e...
Neyse onları sildiririm.
Alo.
Tamam neyse. Teşekkürler.
Bir şey de söylemiyor.
İşte bu da bizim influencer arkadaşımız.
<laughs> Ama ben
Ya bu Kübra artık beni. Ben silmiyorum.
Ya hadi yeter ya.
Vloguma bu da girecekti bak. Bilerek geldi. Kaç günlerdir görüşmüyorduk. Vlog çektiğimi <laughs> duyunca geldi. Bu arabamıza adam şey yaptı, süpürgesini attı.
Arabamıza vurdular.
Ya benim sevgilim bu işte, bu çirkin. Diyorsunuz ki şimdi bu güzel kız nasıl buna bakıyor? Bu şey diye, Y C M fermuarda çalışıyor diye.
Mükemmel biriyim yemin ederim var ya.
Reklamını da yaptım bu arada, haberin olsun.
Beleş. İyi, iyi tokatladın ama bugün beni.
Fermuar isterseniz fer gelmiş para,
İyi tokatladın ha bugün. Yoksa ne göreceğim seni, görmeye mi geleceğim?
işte para aldı gitti.
İşimiz vardı, işimizi hallettik, gidiyor şimdi.
İşte hep böyle bu.
Zararsın, arabamıza sopa düştü. <laughs> Yanına geldik.
Sen arabaları çarpıyorsun, çarpıyorsun.
Benim değil mi oğlum, istersem yakarım.
Neyse.
Demiş. O demiş ki ben demiş fark etmedim demiş. Samimiyetten dolayı öyle dedim falan filan demiş.
Ne oldu kanka? Sen niye kavga ettin insanla?
Ya kavga etmedim ya. Dedim sen Girls Night.
Hep şov, hep şov.
Tutuluyoruz ya şu an sanki odamız.
Lan rest çekecektik hepimiz giyinip.
Rest mi?
Hani dörtlü şeyleri çekip şöyle oyun oynuyorlardı ya.
Aa evet, biz onu denedik işte ama çok zor.
Bizim grup işte bu da. Gündüz bahsettiğim grubum Osmaniye'den. Kübra'yı zaten biraz bahsetmiştim sabah. İşte bu da Zülal.
Neden bahsediyorsun?
İkinci günden size merhaba diyorum. Merhaba. Çok uykum var. Çok. Videoyu editlerken fark ettim ve araya girmek istedim. Ee, akşam pek fazla ne yaptığımızdan bahsetmemişim. Birazcık burada bahsedeyim. Ee, akşam ben işte çalıştığım için birazcık erken uyumuştum kızlardan. Ondan sonra kızlar beni <laughs> uyandırıp e, grupta bir tek bıyık alabilen ben olduğum için kalkıp bana uykulu halimle bıyık aldırmışlardı. Yani.
Bir şey söyleyeceğim. Ee, telefonumun kırılmaz camının şu kısmı kırılmış. İnanılır gibi değil. Tekrardan, tekrardan günaydın. İkinci güne merhabalar.
Ben ofise geldim şimdi. Bu arada İhsan'ın aldığı çantayı size göstereyim dün. Dün alıp getirmiş. Çok tatlı. Tatlı. Şu aynadan göstereyim duruşunu. Şöyle bir şey. Çok güzel değil mi ya? Ama biraz e, kalitesi beklediğimiz gibi değil. Ama kullanışlı, gayet iyi yani. Böyle hani şöyle falan. Üç bölmesi var. Bir bura bir bura. Aslında şu neyse bu anlamadım. Ee, bir de şurada da var bölmesi. Kocaman. Yani gayet kullanışlı. Ben sevdim. Ama tabii ki de kalitesinde bir sıkıntı. Aa, kaç, kaç T L'ye aldı biliyor musunuz? yirmi beş mi öyle bir şey? Belki daha da ucuz. Hatırlamıyorum şu an. Bence çok iyi. Neyse. Size biraz manzara göstereyim. Çok manzara. Evet. <clears throat> Ben şimdi gidiyorum. Simit ve portakal suyu aldım. Onu yiyeceğim. İşlere oturacağım. Yani oturmuş olacağım. O yüzden beni öğlene kadar görmeyebilirsiniz. O zamana kadar. Kamerayı öğlen açacağımı söyledim ama maalesef bugün çok gene yoğun ama ben tabii çok yorulduğum bir gün oldu. O yüzden akşamüstü açmak zorunda kaldım. Kız kardeşim geldi gene yardıma. Hediye paketleri yapıyoruz. Öyle yani. Hala işte ilgili devam ediyor. İş, iş, iş. Şimdi mutfakla ilgili bazı şeyler geldi. Onlar takılacak. Hediye paketleri de burada. Günü bitirdik. Eve gideceğiz. Saat sekiz. Evde görüşürüz. İkinci günün sonuna geldik ve ben artık uyumak istiyorum. O yüzden beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Daha fazla bu şekilde vlog gelmesini istiyorsanız beni takip etmeyi, vlogumu da beğenmeyi unutmayın.